Merhaba arkadaşlar, ben Suçsuz Oyun'dan Batuhan.
Ben de olsan.
Şimdi sizlerle uluslararası maç yapacağız.
Evet.
<laughs> Çok büyük bir şey gibi şimdi. Daha demin <laughs> üç tane baskın yedik.
Ya of ya, o videoyu atmak isterdim.
Baskın yedik üç tane.
Ha, uluslararası.
Ha, tamam. Bir de copyright yiyeceğimiz şarkı vardı.
Ben yine İngiltere olacağım. Ben siz biraz daha kısayım da. Yine çok çıkacak, yeter.
Dur ben bu sefer beyaz olacağım, bekle.
Ne?
Beyaz olacağım bu sefer.
Öbür forma sana yaramadı. Evet. Of ya, az önceki düzenim iyiydi ha. Struştige. Hmm. Henderson yerine de Walcott, Walcott. Daha doğrusu. Clean yerine de hmm, Milner. Hmm, Milner orada oynamıyor. Aman, umurumda değil. L B. Şimdi daha iyi bir düzenle başlayacağım.
Ben de. Bence yarı pro yapma.
Ne?
<laughs> Bence yarı pro yapma, bana yaramıyor.
Ya lütfen ya. Ben
Tamam. Ama sen ateş taktiğini biliyorsun diyecektim de sen klavye oynamıyorsun, tamam.
Dur bir dakika. Ne?
Bir şey yok.
Ne taktiği?
<laughs> Sen atış taktiğini biliyorsun diyecektim de klavye oynamıyor şu anda değil mi?
Ne atış taktiği abi?
Gel al top hadi. Hadi. Aldı lan. Oba. Oh oh oh. Gel, ha yıkıldı geçti yıkıldı.
Buralar önemsiz şeyler. Bak şimdi kasmıyor çünkü o start tuşunun çıkması kastırıyor.
Evet. Maça başlıyoruz. Yes. Ses yok.
Tamamen kapattım çünkü o zaman da çok çıkıyor.
Tamam. Şu anda çok
Çok sessiz.
işte adamına faul yaptım, adamın ölmedi. Hmm.
En iyisi sesi biraz açalım.
Açalım.
Arkadaşlar size soruyoruz canlı yayın. <laughs> Canlı yayın yapsak mı?
Yapacağız.
Aa!
Ay giriyordu.
Lan nasıl bağırdım? Öleceğim sanki.
Ya abi ya.
Abi.
Alamıyoruz ya şu topu var ya. Beni sinir ediyoruz.
Hadi lan, vuramadım. Al o zaman.
Faul abi faul, bir dakika.
Ya bilerek yaptım oğlum ya. Evet, hakem Cüneyt Çakır olması gerekiyor.
Sesi açmayayım.
Aç aç.
Değil galiba. Hmm.
Bu kadar yeter ya. Zaten çok çıkıyor.
Evet. Ne?
O zaman bağırmamız gerekiyor, sonra çok çığlık atıyoruz falan.
Oo.
Ama sadece bacağına girmişim, ne olmuş ki yani.
Hakem o değil. Cüneyt Çakır değil.
Hakem Cüneyt Çakır diye bakak mı?
Değil işte oğlum, daha demin gördüm.
Ha.
Ama bakabiliriz.
O zaman <laughs>
<laughs> O zaman Pepe.
Pepe Pepe kırmızı kart görüyor. Lan, aa evet kırmızı.
<gasps> Oturdu.
Ya sana güzel geldi mi?
Pepe ışınlandı. Pepe Pepe ışınlandı.
Ana. Uf be, içinden geçti. Ben az önce niye gol atamadım biliyor musun? Çünkü dörde basıyormuş.
Final. Aynısını ben de yapıyorum.
Yani koldaki şut tuşuna. Çok tuhaf değil mi?
Abi adam iyi tuttu, yanlış yaptınız. İtiyor adam beni ya.
<laughs> Aa abi, abi lan koş, lan koş.
Ah. Al çabuk çabuk al çabuk.
Ya of. O zaman lan top sende kaldı.
Evet.
<laughs> Harika bana, harika pas attı.
Hareket yapmanın vakti mi?
Harika pas attı.
Hareket yapmanın vakti.
Oğlum sen Turabi misin? Aa penaltı.
Bacağımı kırdım.
Aa iki kırmızı kartın oldu. <laughs> Harikasın lan sen.
Hayır.
Lan kalecim gördü herhalde. Yok lan kalecim görmedi.
Arkamdan geldim, top sende belki.
Harika bir maç oluyor sayın seyirciler.
Hmm.
Evet penaltı kullanacak şimdi. Lan lan direkten döndü.
Evet.
Kalenin içindeki direkten döndü ya. <laughs> Benim moralim bozuldu.
Bu beyaz forma hiç oynamıyor.
Benim moralim bozuldu.
Bu ama baskın yemek de.
Aynen. Ama hiç olmazsa sessiz konuştu bir kişi. Evet Helder Postiga. Harika rövaşata. <clears throat> Şimdi Lallana. Verdi ara pasını Sterling. Sterling. Verdi ara pasını. Struçtige. Struçtige. Uf. Lan ne biçim bir şey bu ya. İki kere direkt. Olmaz.
<laughs> dokuz kişiyim olmaz.
<laughs> Olur olur.
Sen de gör kart. Oğlum sen niye görmüyorsun lan? Hep görüyordun ya.
O eskide kaldı.
Tamam.
Bizim oynadığımız ezeli maç var ya.
Hı.
Onda sana Vidal'la attığım gol aklıma geldi. <laughs> Ne güzel goldü ya. Ben sana bir rövaşatacı golü atmadan bırakmam.
Neyse.
<laughs> Carvalho. Oo, Ronaldo. Walcott.
La Ronaldo bozuk yapmışlar.
La Wilshere. Wilshere.
Ronaldo'yu bozuk satmışlar.
Ve kaleci kurtardı.
Ronaldo bozuk.
Evet, kaleci kurtardı. Şimdi köşe vuruşu kullanacak.
Altı tane yemiş.
Wilshere. Wilshere. Açtı ortayı. Kafa vuruşu. Kaleci son anda uzandı. Beton mu?
Beto.
Beton.
Beckham.
Beton.
Beckham.
Evet, şimdi tekrar bir ortaya açtı. Kaleci. Ah, ah, g, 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 gol. <laughs> Kaleci içine doğru dalga takla attı.
Kaleci sıçıyor lan.
<laughs> Bak şimdi bak. <laughs> Kafası,
Olmaz ki ya.
kafası yanlış yerlere gitmiş. Bak onu oraya göstersene.
Tamam.
Tipe bak ya.
Ayıp oğlum, sansürlemişler, göstermiyor. Bak ya.
Aynen.
Defansın boş gözüküyor. Ben olacağım ya.
Oğlum o zaman da olur.
Ronaldo.
Benim atak yapmamı bekliyorum. Ha, salak Ronaldo sakatlandı.
Hayır.
Kalktı.
Oyun bozuk. Ronaldo'yu bozuk satmışlar.
Sterling. Sterling. Hadi. Ah, kafa, kafanı vur.
<laughs> Kafanı vurdu.
Aa. <laughs> Ama çok güzel atak yapmıştı.
Tamam.
Orayı çevirip çevirip tekrar izledim. Aha, harika. Verdi ara pasını.
Hayır.
Lan hadi. Evet, kalenin içine girdi.
Kalenin içine iki tane top girmişti.
Gol.
<gasps> Sen
Gol, gol, gol. Ve gol.
Evet. Beto çamurlar içine bulanmıştı.
Gol. Evet, harika bir gol attım dostum. Ne düşünüyorsun?
Defansın yok.
Oğlum sen FIFA'yı güzel oynardın.
Konuşmuyor.
Ne oldu sana?
Ee, videodayız.
Ekstra, ekstrem yine sana yanlış geldi.
Oğlum eksiğimle geçenkini hatırlarsan seni yenmiştim.
O başka ekstrem yani. Aa. Aa. Ronaldo. Hadi sakatlayın oğlum. Lan tam atlayacak.
Dalıyordum ya. Kim geçti orayı?
Vallahi nereden geçildiğini bilseydim ben geçmiş derdim. Geçmiş derdim. Evet. Lan üst üste goller yiyeceğim ha. Lan. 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 Ha.
Bana gelsene.
Sterling. Moutinho. Aa. Oo.
Aa.
Bak uluslararası maçlarda farklı oluyor spiker. Mesela oh mo diyor yani. Evet, harika bir ara pasıydı ama ilk yarı bitti. Evet, ilk yarı bitti. Bitti bitti.
Şimdi ikinci yarı başladı. Helder Postiga ara pası verme düşüncesi olmuyor. Şimdi Sturridge. Ya bunun adı nasıl okunuyor ben unuttum. Lan. Al. Arkadaşlar PES Extreme çekecektik. Sonra bir baktık çok kasıyor. Neden? Normal PES'te kasmıyor. Onda neden kasıyor? Neden? Çaresini bulursak çekeriz. Çekeriz.
Ben konuşmuyorum.
<laughs> Maça odaklandı Batuhan Kaplan. Lan.
Kalecinin arkadaşı.
<laughs> Çıkarırsan orada olur. Bak bundan bu bunun yayınlanmasında açıklamaya Facebook adreslerimizi yazacağım. Offside, offside. Arkadaş oluruz belki. Bizim kalana kalan ne ya? Kanal, kanal. Kan al. Kalan. Of ya.
Boş.
Ronaldo. Ronaldo.
Penaltı. Oh. Kart ver abi şunlara, kırmızı kart ver ne olur ya.
Sarı kart bak çünkü burada yazma. Ana.
Ah oh be. Oh be, şimdi var ya, içim rahatladı var ya.
Aa burada ya. Oğlum ya. Ben niye böyle bakkal çoğu yapıyorum? Hmm, yam yam yam. Hmm.
Çok kötü.
<laughs>
Basmamıştım biliyorum.
Lay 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 lay. Sen pes sandın herhalde.
Hı hı.
Of, harika geçti pas. Şimdi Milner. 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 Koşuyor Milner. Milner. Benden spiker olmaz.
Ee,
Lan. Ama Hasan Mustan abi de oluyor yine. Ego.
<laughs>
Arkadan geliyor. Ronaldo sinirlendi. Kavga çıkacak maçta. Taraftarlar sahaya indi. Orayı kestik. <laughs> Ay, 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 ay. Oha, adam kafasının üstüne düştü bile durdu.
Lan şimdi analik yapıyorum. Sterling aldım. Chelsea. Sonra ad- Sterling kafasının üstüne düştü, tamam mı? Sonra sakatlanma sebebi ne? Bileğinin burkulması.
Güzel.
Bileği güzel yani. Adamın. Demek ki kafası kırılamıyor.
Lan yine senden çıkıyorsun abi.
Ya nasıl saymasın ya, sen niye iyi bileceksin o mu?
Ben.
O zaman oyun daha iyi zaten.
Hayır. Oyun benim.
Sen benimle oyun mu oynuyorsun? <laughs> Oh Danny. Nani. Nani. Bak Ronaldo şimdi sana penaltı yaptırmam. Lan. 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 <laughs> Lan bu Portekiz PES'te çok güçlüydü. Evet, FIFA'nın en kötü takımı seçildi. Takımı. Sturridge. Ha, Sturridge. Şimdi spikerden duydum.
O şimdi oynuyor.
Topu senin için çıkardım.
Benim kaleci toptan korkuyor, ondan oluyor oğlum. Ben ne yapayım?
O zaman şunu yapmayı düşünüyorum. <laughs> Sessizlik oldu. Evet.
Aa, çıkarma şunu ya.
<laughs> Çalımı attı.
Adeta dalga geçiyor.
Evet, Suttur. Neydi ya? Yine unuttum ha. Of, kaleci son anda. Sturridge. Ha, Sturridge. <clears throat> Harika bir orta. Kaleci. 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 Bomba.
Ya nereye pas geliyor?
<laughs> Dalga geçti resmen rakibiyle.
Şike var.
Ve gol.
Ah.
Top ağlarla. Demeyeceğim artık. Evet, harika paslaşmalar. Ve kalecinin büyük hatası sonucunda korner mi out mu? Korner. Vah. Hadi be. Hı.
Lan avantajı bıraktık. Topu avantajı bıraktık. Ya şu pes ekstremi bir çekemedik ya.
Yarı pro bana yaramıyor kanka.
Oh. Bence ondan değil.
Bence ondan.
Kaleye gidemiyor.
İçim rahat etmiyor yarı pro yüzünden.
Of harika. Lan bir de gol olsaydı. Ve maç bitti. Oğuzhan kazandı. Oğuzhan. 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 Hmm, Oğuzhan. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Beğenmeyi unutmayalım. Desteğe devam. Herkese güle güle. Oğuzhan bir şey demek ister misin?
Hiçbir şey. Şike vardı.